Adı İsmail Efe. Doğuştan engelli. Sepsis hastalığı, yani bir enfeksiyona karşı vücudun verdiği tepkime sonucu %99 engelli kalmış.
Tamamen bana bağımlı. Sadece ben su içirebiliyorum, yedirebiliyorum. Zaten yemesi de sıkıntılı, yutkunması, çiğnemesi yok denecek kadar az. Püre şeklinde besleniyor.
İsmail Efe 10 yaşında ama sanki hala yeni doğmuş bir bebek gibi. Yeme ve içme konusunda ise anne Sevim Akgül'den destek alıyor. Annesi bir nevi İsmail Efe'nin eli kolu.
Peki günlük ihtiyaçları nasıl karşılıyorsunuz?
Günlük ihtiyaçlarını ben olmadan olmaz zaten. Baba da yapamaz, başka hiç kimse yapamaz.
Yaşı ilerledikçe hastalığı da, bakım şartları da her geçen gün ağırlaşıyor.
Önceden küçüktü, kucağımda falan yedirmesi kolay oluyordu. Ama şimdi artık onda zorlanıyorum. Yemek yemesi çok uzun sürüyor. Çiğneme ve yutkunma çok zayıf olduğu için. Uzun süre o şekilde tutmak beni de onu da en çok o yıpranıyor. O şekilde çok zorlanıyoruz. Zamanımın çoğunu İsmail Efe'ye ayırıyorum. Sabahları. Yani bir tane daha oğlum var. Ona hiç zaman ayırmıyorum da denebilir.
Anne Sevim Hanım'ın tek başına çabası da artık yetersiz kalıyor. Sevim Hanım bu durumu anlatırken ağlamamak için kendini zor tutuyor.
Bu beni çok zorluyor artık. Zaten bende de sağlık sorunları başladı ve hatta çok ilerledi. Bel fıtığı, omuz gibi, boyun gibi. Bu beni çok zorluyor. Yalnız beni zorlaması bir tarafa, artık İsmail Efe'ye yetemiyorum. Yani yetebilsem ona yetemiyorum. Sıkıntı orada.
Aslında İsmail Efe'nin harekete geçmesi, hatta yürüyebilmesi için hala umut var.
İsmail Efe için 2 tane cihaza ihtiyacımız var. Ben affedersiniz ağlamak istemiyorum. İsmail Efe doktorumuzun önerdiği ve ihtiyacı olan 2 tane cihaza ihtiyacımız var. Sizden bunları temin etmenizi rica ediyorum.
İsmail Efe, Star TV'de bizleri izleyen siz değerli hayırseverlerin yardımlarını bekliyor. Fakat zaman İsmail Efe'nin aleyhine işliyor.
Doktorumuz bize şey dedi. Bu 4-5 sene içerisinde ne yaparsanız o. Ondan sonra çok bir şey beklemeyin.
Evet, İsmail Efe için ne yapabiliriz? Geçen hafta Samet için ne yaptıysak aynısını yapabiliriz. Biz bugün bu parayı toplayacağız. Ben garanti veriyorum. Niye garanti veriyorsun Haluk Levent derseniz bir bildiğim var. Bir bildiğim vardır. Evet, Sevim ablamızı buraya çağırıyoruz. Sevim ablamız geliyor. Nerede Sevim abla? Gel ablam gel. Hoş geldin. Gel şöyle alayım seni. Hepimizi görebiliyor musunuz sevgili yönetmenim? Bak burada Ender Valkır var, İsmail Altunsaray var, Çetin Altay var,
Merhaba.
Biz de varız, biz de varız.
Çiğdem Batur var.
Sağ olsun.
Biz sadece 5 tane arkadaşı arasak bu parayı toplarız değil mi lan?
Ararız. Sıkıntı yok abi.
Ararız. Sıkıntı var mı?
Sıkıntı yok.
Yok.
Kesinlikle.
Evet ablam birazcık neşeli girdim çünkü seni biraz üzgün görmüştüm.
Evet. Şimdi neşeliyim.
Sen bana şimdi evet şunu anlat.
Evet.
Ben Ahbap'tayken biliyorum. Bu çocuklarımızın durumunu biliyorum ama bilmeyenler var.
Evet.
Bu çocuğumuzun hastalığına yakalanan çok çocuk var. Bu çocukların annesiyle aynı kaderi yaşadığını görüyorum.
Çok fazla.
Biraz bize bahseder misin? Buradan az önce VTR'yi kaçırmış olanlar çocuğumuzun İsmail Efe'nin rahatsızlığını, çünkü biz burada bir şeyler yapmak ve hayata dokunmak istiyoruz. Gerçek anlamda dokunmak istiyoruz. Sen bize bir şey anlatır mısın?
İsmail Efe serebral palsili. %99 engelli. Kendi ihtiyaçlarını göremiyor. Yalnız algısı iyi olduğu için birçok şeyin farkında. İsmail Efe'nin düzelme şansı da var. Allah'a şükürler olsun. Onun gibi olan bütün çocuklara da Allah yardım etsin.
Algı varken yani senin söylediklerini anlıyor.
Tamamen bana biliyor. Söylediklerimi anlıyor, her şeyi biliyor ve bu onun için biraz daha zor sanırım. Yani isteyip de yapamamak gibi.
Yani bilmeseydi daha mı kolay olabilirdi?
Ya o biraz zor. İlk başta öyle düşünüyordum, ben de öyle düşünüyordum ama biliyor. O zaman bizim de yani nasıl söyleyeyim, bilmesi aslında daha iyi. Ya hem iyi hem kötü. Biliyor, ilerleme kaydedebiliyoruz. Yapmaya çalışıyor, hevesli, istekli mesela. Kalemi kitabı çok seviyor. İsmail Efe okuma öğrenecek dereceye geldi. Gözleriyle, her şeyi gözleriyle anlatabiliyor. Bu çok güzel bir şey. Böyle.
Peki kaç yıldır?
10 senedir. İsmail Efe 10 yaşında.
10 senedir.
Evet.
Doğuştan zaten.
Doğum esnasında.
Çünkü bazen doğduktan sonra da serebral palsi olanlar var. Onun için sordum.
Evet, olabiliyor. Serebral palsi beyin felci demek.
2 yaşında evet beyin felci olanlar olabiliyor. O çocukluğun verdiği belki de bazı anneler, hatta bize başvuran anneler oluyordu.
Hı hı.
İlk 6 ay fark etmedik diyor. Sonra bir anda oldu diyor. Bir anda olanlar da var.
Evet.
Peki çocuğumuzun İsmail Efe'nin düzelme şansı için doktorlarımız 2 tane alet dediler.
Evet, 2 tane cihaz. İsmail Efe'nin düzelme şansı var. Tutarak, hani destekli olarak yürüyebiliyor. Şimdiye kadar hani küçüktü, tutması kolay, adım attırıyorduk falan, birçok şeyini yaptırabiliyorduk yeteri kadar ama şimdi büyüdüğü için O bizimle olmuyor. O cihazlara ihtiyacımız var.
İki cihazın toplam maliyeti
2 cihaz. Euro ve dolardı onlar. Yani aşağı yukarı bir 500.000'i falan buluyor.
500 bin.
Ona yakın galiba.
Valilikten onay aldınız.
Onay almış.
İstanbul Valiliğinden aldınız.
Evet, İstanbul Valiliğinden almıştık onayı.
Evet. Onu ben biliyorum. Çünkü biraz sonra açıklayacağım şeyler var.
Hı hı.
Yardım kampanyasından önce ama şunu da söylemek istiyorum. Çocuğumuza bu aletler alındığında
Hı hı. İsmail Efe, şu skolyoz başlangıcı vardı. O bayağı ilerledi. Onda düzelme olacak. Yerde yatmayacak. Hani hareket kabiliyeti gelişecek. Nefes alışları daha düzelecek. Çünkü o skolyoz iç organlara baskı yapıyor o kemikler.
zaten skolyozun en kötü tarafı yani devamlı gerek kalbe baskı gerek iç organlara baskı yapması, gittikçe zaman geçtikçe o zamanı yakalamak gerekiyor.
Evet.
O zamanı yakalayıp bir an önce müdahale etmek gerekiyor.
Evet. Müdahale etmek gerekiyor. İşte biz şu anda o evredeyiz. Müdahale edebiliriz ilerlemeden ve bana bağımlı İsmail Efe. Şimdi o cihazlar olunca daha dik duracak. O cihazlar aynı zamanda evet, her dakika beraberiz.
Her dakika berabersin.
Buraya bırakmışım bile.
Artık hayatını sen İsmail Efe'ye adadın ve her dakikanı ona ayırıyorsun.
Evet, evet, evet. Yani onda sorun yok zaten.
Evet.
<chuckles> Sıkıntı yok.
İşte şunu söyleyeceğim, özür dilerim.
Yok, estağfurullah.
Çok anne gördüm. Geçen hafta da söylemiştim, tekrar söylüyorum. Böyle programlarda ünlü bir kadın çıkar, oyuncu olabilir, sanatçı olabilir ya da başka bir meslek sahibi olabilir. Yılın annesi derler. Ya muhakkak ki güzel bir şeydir. Belki kalbi çok güzel kadındır o ödül verilecek olan insan ama ben anneler gördüm. Sabahtan akşama kadar çocuğundan ayrılamayan anneler gördüm. Aynı Sevim ablamız gibi. Gece gündüz, gece gündüz her şeyini bırakıp, babalar bu konuda çok gaddar, özür diliyorum. Bir cinsiyet ayrımı yapmıyorum ama görüyoruz. İstatistiklerden de görüyoruz, kendimiz de görüyoruz. Bu kadınlar, Sevim abla gibi ablalar, yılın anneleri zaten. O çocukları büyütebilmek, küçücük nefeslerine nefes olabilmek için gece gündüz çalışıyorlar. İşte az sonra benim size açıklayacağım bir konuyla bizler İsmail Efe'nin o iki cihazını bugün annesine kavuşturacağız. İsmail Efe'nin düzelme şansını, umudunu yaşatacağız, ben söz veriyorum. Ya Haluk abi daha para toplanmadı falan diyebilirsiniz. Olacak arkadaşlar. Evet, ablamızı ben şöyle ablam gel oturalım şöyle rahat rahat.
Tabii. Teşekkür ederim.
Evet. Bu arada SMA'lı çocuğumuzun, İnci Meleğin hesap numaralarını ekrana bir daha istiyorum. Bir çocuğumuza dokunabiliriz. O çocuğumuzun hayatına dokunabiliriz. O çocuğumuz için bir şeyler yapabiliriz. Bu çocuklar her gün ama her gün eriyorlar. Hatta bakın yanımda arkadaşım var, Çetin. Çetin daha önce 2 yıl öncesinden itibaren SMA'lı çocuklar için kampanyalar yaptı.
Dur kalkayım mı abi?
Gel, gel Çetin'cim yanıma gel.
Ya.
Kampanyalarda bulundu. Sadece Çetin değil.
Yok,
Adını o kadar çok dostumuz var ki. Ya şu an söylersem bazı isimleri unutacağım için söylemiyorum isimleri. Mesela 5 isim aklımda ama diğer 4 isim aklıma gelmeyecekti.
çok var, çok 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 var abi.
O tiyatrocu kardeşlerim, o oyuncular, herkes bir oldu, birlik oldu.
Yani çok herkes. Kulüp başkanları şey yaptılar. Ben sadece bu konuda ilk yayını açtım. Yani bu çocuklarımız çok dikkatimi çekti benim. O zamana kadar bilmeyen çok insan vardı SMA hastalığıyla ilgili. O yavrularımızla ilgili böyle dedim ki tamam ne yapabiliyorsak yapalım. Sonra futbol takımlarımız, büyük futbol takımlarımız bunu söyleyebilirim değil mi abi? Fenerbahçe'si, Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı, Trabzonspor'u bütün takımlarımız pankartlarla SMA hastalığına dikkat çekmek için maçlara çıktılar. Bütün kardeşlerim, benim tanıdığım arkadaşlarım mesela çok isim de verebilirim ama Haluk abinin dediği gibi tek tek saymak da bitmez. Aklınıza gelebilecek en meşhurundan en az meşhuruna sizin sıralandırmanıza göre herkes yayınlar yaptı ama tabii biraz da onu şey yapmak lazım, böyle biraz daha dikkatli olmak lazım. Çünkü o zaman benim Bakan Bey'in danışmanlarından aldığım resmi rakam 1218'di.
Ben
Şimdi 5-6 binin üzerinde çok çoğalıyor.
şimdi şunu söyleyeyim.
Ona da evet.
SMA tipleri öyle ama SMA tip 1 ve çok acil durumda olanlar sevgili Çetin çok daha az. 100 civarı çok acil durumda olanlar. Diğer durumdakiler için SMA, hayır diğer SMA'lı çocuklar için.
Daha çok abi, daha çok, daha çok, daha çok abi. Yo yo hepsi çok. Sana yanlış bilgi gelmiş.
Peki canlı yayında o zaman tartışmayalım çünkü onu demek istemiyorum.
Vallahi billahi. Yani yo yo kesinlikle seninle tartışmayayım.
Şu anda kampanyamızda olan 100 çocuğumuz var.
Estağfurullah. Ha evet yani
Valilik izni alacak olanlar için söylüyorum. Onlar çok daha fazla.
anladım abi. Tamam.
Yanlış şey olmasın.
Tamam. Tamam.
Bizler elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Hesap numaralarını aldınız. Biraz sonra tekrar konuşacağız Çetin'cim. Çok sağ ol.
Eyvallah.
Ve Çetin'e de teşekkür ediyorum. SMA'lı çocuklar için yaptığı çalışmalar için. Çok teşekkür ediyorum.
Ya estağfurullah.
Çok teşekkür ederim. Ve Çetin nazarında diğer tiyatrocu ve diğer oyuncu arkadaşlarımıza da buradan gerçekten sevgilerimi gönderiyorum.
Bütün herkese abi.
Ağlattılar beni. Evet, bir telefonumuz var. Alo. Misafirlerimiz var. Özge Özder ve Sinan Güleryüz burada mı? Gelin bakalım. Ah, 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 ah.
Ve bal.
Bakın ben size söylemedim mi? Ben size bu program aynı zamanda hayvan dostları için olacak bir program söylemedim mi? Söyledim. Ya bu programda herkes için bir şeyler var. Herkes için bir dokunma var. Dokunuş var, o olacak. Yani Özge Özder'i tanımayan yoktur dizilerden. Sinan'ı ben tanımadım.
Tanışırız ya, olsun.
Tanışalım.
<laughs>
Dizilerden tanımadım diyor. Çünkü fazla dizi izlemiyorum ama Sinan'ın ismi o kadar fazla ki Sinan Güleryüz, Sinan Güleryüz. Kesin Google'a bassam 1 milyon tane çıkar. Arkadaşımızın adı Bal.
Bal. O bal. Tabii Sinan'ı her gören, benimle beraber gören özellikle oyuncu zannediyor. Biraz fiziğinden de kaynaklı olarak.
Galiba evet.
Ya tipinden falan kaynaklanır ama yani şimdi bir bana bak, tipe bak, bir sana bak.
Değil mi?
Ya şimdi
Aşk olsun olur mu
Ay rica ederim,
aşk
öyle şey?
olur mu öyle
Lütfen.
olsun falan değil.
şey?
Abicim direkt dizi oyuncusu durumu var.
Olur mu öyle şey?
Değil mi?
Zaten Özge'de de devamlı oyunculuk olunca oyuncular aynı polisler gibi diyorum.
Lütfen.
Ben hep böyle söylüyorum. Polisler, öğretmenler gibi birlikte aynı ortamda oldukça evlilikler, beraberlikler, arkadaşlıklar, dostluklar aynı sektörlerde olduğu için bir anda oyuncu aslında birazcık garanti aldım rezil olmamak için.
Doğru. Aynı sektörlerden oluyor genelde. Aşk olsun.
Ha, yine de rezil oldum.
<laughs>
Ben hep rezil oluyorum. Özür dilerim. Bir daha rezil oldum. Problem yok.
Olur mu öyle şey ya? Bütün
Estağfurullah.
Özge Cansın.
Türkiye'nin alkışladığı birisiniz yani. Öyle bir şey olur mu?
Özge son zamanlarda çok ilgimi çekiyor. Instagram'dan görüyorum. Bazı önüme düşüyor. Sayfama düşüyor. Hani böyle güzel çalışmalar yapan arkadaşlarımızı devamlı ama devamlı ben buraya alacağım. Ben buraya alacağım. Çünkü onlar bizim dostlarımız. Evet. Şimdi sevgili Özge ve sevgili Sinan çiftini ağırlıyoruz. Sen son yaptığın çalışmaları ekrandaki izleyicilerimize lütfen biraz bahseder misin?
Aslında yaptığım demeyeyim, çok büyük haksızlık olur. Yaptığımız diyeyim.
Yaptığınız doğru, birlikte yaptığınız bir ekip halinde.
Evet, evet. Çok, çok, çok fazla sanatçının emeği var. Bana Göz Kulak Ol Derneği'ni, işte burada logosu olan bu derneği bilenler, takip edenler zaten çok iyi biliyorlardır. Şimdiye kadar çok fazla farkındalık çalışması yaptık. Hep can dostlarımızla ilgili. Bir tek sokak hayvanları değil. Yani yunuslarla ilgili Kürke Hayır kampanyası yaptık. Bizim sosyal medya hesabımızı takip ederlerse görürler oradaki çalışmaları. Onun dışında da sokak canları için de tabii ki bir şeyler yapmaya gayret ettik her zaman. Sahada da bulunmaya çabalıyoruz. Çünkü esas olay biliyorsunuz orada dönüyor. Yani sahaya indiğiniz zaman daha bir anlamlı oluyor her şey.
Çok anlamlı oldu.
Tabii ki kendi sektörümüz medyada farkındalık yaratmak üzerine daha iyi hizmet veriyoruz ama yine de sahada da elimizden geldiği kadar olmaya çalışıyoruz. Şimdi artık ben şöyle söyleyeyim, son yaptığımız çalışmadan bahsedeyim. Öncelikle Muş Belediyesi'ne teşekkür ediyorum ki bizim derneğimizin güzel sponsorları var, bağışçıları var. Buradan tabii ki bağış yapmak isteyen herkese şimdiden teşekkür ederek başlayayım. Muş Belediyesi bize bir arazi gösterdi ve oranın iklim koşulları gerçekten çok sert. Kışın çok kar altında kalan bir bölge ve çok fazla sokak canı var.
Çok zor.
Evet.
Koşullar çok zor oldu.
Ve bir arazi sağ olsunlar bize gösterdiler. Oraya mini mini barınaklar inşa ediyoruz şu anda. Barınma noktaları daha doğrusu. Kapalı ve hayvanların hani doğal bir afette içinde sıkışıp kalacağı, bir yangın esnasında sıkışıp kalacağı ya da sel bastığında zincirli olacağı şeyler değiller. Tamamen işte ekranda gösteriyorlar şu anda. Onların kendi gönlünce girip çıkabileceği minik minik barınma noktaları yapıyoruz. Muş'a yapıyoruz bunu şu anda. Muş Belediyesi buna müsaade ettiği için teşekkür ederek. Tabii oraya bir mama bağışımız oldu. 2 ton.
Doğa okullarına çok teşekkür ederim bu anlamda. Onun dışında da işte oraya sağlık hizmeti götüreceğiz. Ben istiyorum ki Siirt gibi, Van gibi, işte Bitlis gibi, Hakkari biliyorum zor durumda.
Şırnak.
Evet, yani çok iklimleri sert ve hani gelir düzeyi de belli bölgelerde hayvancıklara sıra çok zor geliyor. Daha iyi bilirsiniz Türkiye'yi gezen biri olarak.
Şunu işin içinde olan, evet.
O belediyelerden de yardım istiyorum. Bize arazi versinler, biz yapacağız.
Bana Göz Kulak Ol Derneği'ne destek oluyoruz.
<chuckles>
Destek oluyoruz.
Evet, tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
Ben bu konuda yaptığım çalışmalardan biliyorum. Batı'da bir şekilde Batı'da ulaşımdan tutun iklim koşullarına kadar daha yumuşak olduğu için bir şekilde kısırlaştırmadan tutun sokak hayvanlarının barınma ihtiyaçları karşılanabiliyor, karşılanamıyor.
Hı hı. Tabii.
Fakat saydığınız şehirlerde çok zor, koşullar çok zor, bizlere fotoğraflar, videolar geliyor.
Evet. Evet, evet, evet.
Bana Göz Kulak Ol Derneği bu konuda gerçekten çok iyi çalışıyor. Biz onlara teşekkür ediyoruz şimdiden.
Biz teşekkür ederiz. Ayrıca ahbapla da omuz omuza vermeyi çok isteriz. Sizin hayvanlarla ilgili ayağınızı yürütmeyi çok isteriz.
Vermeye başladık.
Size minik bir hediye getirdik. Bu kız niye bizimle biliyor musunuz bu arada? Bu kıza sahip arıyoruz. Bu kız 2 senedir bizimle, bal kız. Tek sahiplendiremediğimiz can dostumuz kendisi.
Biraz sonra 120 bin telefon gelecektir.
Yaşasın.
Biraz sonra Balkız'ı sahiplendiriyoruz.
<laughs>
Balkızımız burada. Gelir gelmez beni öptü. Evet.
Dünya tatlısı bir kızımız.
Evet. Dünya tatlısı bir kızımız. Sahiplendiriyoruz efendim. Telefonlarınızı bekliyoruz.
Evet, derneğimizin Instagram, WhatsApp hattına da mesaj atabilirler sizi rahatsız etmeden.
Balkız'a ve lütfen evet derneğin Instagram ve WhatsApp hattına mesaj atıyorsunuz ve sahiplendirmeyi yapıyoruz. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Lütfen bizim konuğumuz olarak kalın.
Sağ olun.
Oturalım. Çay kahve için ama Balkız durmasa da ayrılabilirsiniz. Problem yok.
Tamamdır.
Biraz evet zorlanıyoruz.
Olsun.
Bebeğimiz de evde bizi beklediği için ne olur kusura bakmayın.
Ozan, Özge ve eşi Sinan'a şöyle bir alkış.
<chuckles> Çok teşekkür ederiz. Destekleyen herkese hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olun. Cansın. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hayırlı uğurlu.